Ya şimdi bir dakikada öğren ya da yanlış yapmaya devam et. Karar senin. 1 bölü x, x bölü 4'ten büyük, eşitsizliğin çözüm kümesini bulunuz diyor. İçler dışlar yaptım. X kare büyüktür 4. Yandım. Neden yandım? X'in işaretini bilmediğim için x kare büyüktür 4 de olabilir, x kare küçüktür 4 de olabilir. X eksili bir sayıysa eşitsizliği yön değiştirir. O yüzden bunu bilemem. Yapmam gereken tek şey bunu sol tarafa çekip eşitsizliği çözmektir. 1 bölü x eksi x bölü 4 büyüktür sıfırdan. Burayı 4 ile, burayı x ile genişlettiğimde 4 eksi x kare bölü 4x büyüktür sıfırdan. Daha sonra köklerine baktığımda yukarıdan gelen kökler eksi 2 ile 2, aşağıdan gelen kök 0. Hiçbir yerde dahillik yok. Eksiyle girmem lazım. X karenin işareti eksi olduğu için eksi artı eksi artı. Benden neyi istiyor? Sıfırdan büyük yerleri istiyor. O zaman çözüm kümem kırmızıyla taradığım yerler. Yani eksi sonsuzdan eksi 2'ye kadar birleşim 0 ile 2 arasıdır. Umarım anlaşılır olmuştur. Görüşmek üzere, sevgilerle.